Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugünkü yayınımız biraz borsa ağırlıklı olacak. Borsada ciddi bir hareket var. Ben biliyorsunuz bu yayınlar tekrar başladığından beri borsa ile ilgili olumlu görüş bildirmiştim. Şu anda da işte ben bildim demem lazım. Hakikaten ben bildim. Borsa yukarı gidiyor. Borsa yukarı gitmeye de devam edecek gibi. Bunun tek sebebi biraz daha siyasi olarak önümüzdeki yıldan sonra ülkenin rahatlayacağı üzerine kuruluyor. Bu nedenle de borsa yukarı gidiyor. Borsa belki yarın biraz yumuşak geçer. Normal olarak cuma günleri biraz tatsız olur. Ama VİOP'ta 3200 seviyesini bekliyorum Ağustos vade için. BIST 100'de de yaklaşık 2950-3000 civarını bekliyorum. Bu 1-2 aylık bir süre içinde. 1.75 dolar baz alıyorum. 1.70-1.75 dolar baz alıyorum. Bu daha önce teptiği ve geri geldiği seviyeler olacak. BIST 100 için söylüyorum bunu. Fakat önümüzdeki yıl daha iyi olacak. Onun için bugün bir hisse söyleyeceğim. Bir hisseyi tavsiye edeceğim. Uzun zamandır böyle bir şey yapmıyordum. Daha önceki analizlerimde biliyorsunuz Soda Sanayi AŞ'yi sevdiğimi söylemiştim. Soda şimdi kapandı. Şişecam'ın bünyesinde 4-5 şirket birleştiler orada. Trakya Cam, Anadolu Cam vesaire gibi. Şişe Cam olarak artık gündemde. Şişe Cam şu anda fiyat kazanç oranı 4.73 civarında, çok çok ucuz. 6 aylık karı 9 milyar lira civarında, 3 milyar sermayeye karşılık, yani 3 bin liraya yakın bir kar, 3 liraya yakın bir kar elde etmiş durumda. Bu yıllık bazda oransal olarak gidersek 6 liralık kar demek. Hisse şu anda 23.70 civarında işlem görüyor. Önümüzdeki 5 yılın yıldız hissesi olabilir. Uzun vadeli yatırım diyorsanız uzun vadeli yatırım amacıyla para geçtikçe elinize Şişecam biriktirebilirsiniz. Şu anlamda Şişecam'ı da seviyorum. Şişecam İş Bankası grubuna ait. Yani manipülasyon imkanı yok. Karlarla oynayamazlar. Patronları sağlam, hokkabazlık yapamazlar. Bir de tabii dünya çapında bir tekel oldu. Ve birleşmeler bir sürü masrafı da kısmış gibi görünüyor. Şişecam'ı tavsiye ediyorum. Ne zaman para bulursanız biriktirmenizi tavsiye ederim. Enflasyona karşı sizi koruyacağını, hatta para kazandıracağını düşünüyorum. Bir hedef vermem doğru olmaz ama Şişecam'ı seviyorum. İş yatırım üzerinden anlamadım sorunuzu Irmak Hanım veya Bey. İş yatırım üzerinden borsayı tavsiye eder misiniz? Ha, İş Bankası'nın iş yatırımını diyorsunuz. Evet, iş yatırım sağlam bir aracı kurumdur. Türkiye'nin en büyük aracı kurumlarından bir tanesi. Borsayı oradan yapmanızı tavsiye ederim. Sasa iyi bir hisse, geleceği parlak ama fiyatı bana şu anda biraz yüksek gibi geliyor. Şu anda ben Sasa yerine Şişecam'ı tavsiye ederdim. O anlamda. Önümüzdeki günlerde birkaç hisse daha vereceğim size ama bugünlük sadece Şişecam'la geçeceğim. Borsa yatırım fonları bu süreçte sürekli takip edemeyenler için bir alternatif olabilir mi? Olabilir tabii ama yatırım fonunuzu iyi seçmeniz lazım. Güvendiğiniz bir yatırım fonu olması lazım. Kârı yemeyen bir yatırım fonu bulmanız lazım. Ondan sonra olabilir tabii. Otomotiv sektörü için olumluyum. Özellikle Tofaş ve Ford Oto için olumluyum. Bu dönemden çok şiddetli karla çıkıyorlar. Üretimde çip sorunu var hala ama onlar için fark etmiyor. İncelemedim Adelle Goodyear'i. Şu anda bir şey diyemeyeceğim. Ama Macera aramanıza gerek yok bence. Ama illa arayacaksanız, beğenmişseniz beni düşünmeyin zaten, beni dinlemeyin zaten. Bir çöküş ardından hayır, bir çöküş artık olmayacak. Çöküş zaten yeteri kadar oldu. Yabancılar yeteri kadar gittiler. Göründüğü kadarıyla 1,5 dolar veya 1,40 dolar dip olarak görünüyor. Ondan sonra da bundan sonra da borsaya yatırım yapmanızda fayda görüyorum. Yıl sonuna kadar dönemde senaryomuz ne olmalı? Yıl sonuna kadar dolar fiyatlamasında tutamayacaklarını düşünüyorum. Sadece şöyle bir şey var. Bu ara Putin bizi çok sevdi. Putin'den bir para geliyor. Bir para tam pazarlığın arkasında nedir bilmiyoruz ama bir para geldiği konuşuluyor. Bu para biraz daha idare edebilir. Satmak için Merkez Bankası'nın elinde baskıyı devam ettirebilirler. Ama eninde sonunda patlayacaktır. Tarih olarak bilemiyoruz ama dış ticaret açığı dün geldi 10,5 milyar dolar. Kimden ne gelirse gelsin yetmeyecek. Sadece günü idare ediyoruz. Sodaş'ı incelemedim. Şu anda bir şey diyemem. Bilici yatırımı incelemedim. Enerji sektörü halk aleyhine maalesef çok fena destekleniyor. Desteklendiği için de enerji şirketlerinde karlılık artacak gibi görünüyor. İlla bir enerji şirketine bakmak istiyorsanız Aksa Enerji'yi beğeniyorum ben. Ona bakabilirsiniz. Ereğli her zaman Ereğli'dir. Bu geçici zor durumları mutlaka düzelir. Ereğli düştükçe portföye alınabilir. Ereğli'nin hiçbir zaman zarar ettireceğini düşünmem. Ama şu anda bir zor günlerden geçtiği borsa açısından doğru. Düştükçe alım için fırsat elde edersiniz. Eurobond fonları almak için uygun bir zaman değil. Yani ben Türkiye'deki büyük değişikliğin Geleceğini düşünüyorum. Bir sıkıntının sonuçlanacağını düşünüyorum. Ona kadar da Eurobondlara pek bakmamanızı tavsiye ederim. Kordsa yorumunu alabilirsiniz. Kordsa çok sevdiğim bir hisse. Kordsa'nın analizini yapmıştım. 10 liralardaydı. Bundan 2 yıl evvel eski kanalımda yapmıştım. Kordsa çok sağlam, çok güzel bir şirket. Devam edecek orası. Kordsa hala taşınabilir, geleceğin şirketlerinden birisi olmaya devam edecek gibi görünüyor. Bankalar daha önce herhalde yayınımı izlemediniz. Bir yayınımda açıkladım. Bankalarda bir sorun var. Bankalarda ne kadar kötü kredi olduğunu bilmiyoruz. Bir de bu kazanılan paralar temettü olarak dağıtılmadığı için insanlara cazip gelmiyor. Yani bir para kazanılıyor, bankanın bünyesinde kalıyor bu para. Temettü çok az dağıtılıyor veya hiç dağıtılmıyor. Ve bankalardaki kötü kredilerin miktarı bilinmiyor. Onun için de bankalar hala bana göre cazip değil. İlla banka bakacağım diyorsanız iki tane banka var benim kafamda sevdiğim, beğendiğim. Birisi İş Bankası, diğeri de Yapı Kredi Bankası. Petkim sevdiğim bir hisse. Petkim bir dev. Modernizasyon da devam ediyor. Petkim korkutmaz. Kısmen alınabilir diye düşünüyorum. CDS'teki gerilemenin sebebi nedir? Biraz bu ara dediğim gibi Rusya'dan gelen bir paralarla biraz rahatladı gibi burası. Onun için çok fazla dışarıya çıkmıyorlar. Çıkmadıkları için de CDS'te bir rahatlama var. Serbest fonları 15. defa sordunuz. Bir görüşüm yok. Yani orada başka konulara girmem gerekecek. Ona da girmek istemiyorum. Ülker neden gitmiyor? Ülker gitmez çünkü Ülker de muamma, kapalı kutu. <coughs> Çok net değil oradaki patron. <coughs> Net olmayınca piyasalarda net olmayan şirketleri sevmiyorlar. Bu kadar basit.
FED toplantısına kadar yabancı hisse senetlerini bulunduran fonları almak ne kadar uygun olabilir? Dışarıda düşüş durmuş gibi görünüyor. Orada S&P'nin 4250'yi kırmasını bekleyeceğim ve kalıcı olmasını bekleyeceğim. Eğer olursa dediğiniz uygun bir yatırım olabilir. Hayır, ciddi bir faiz artışı olmayacak. Yani bu saatten sonra yapamazlar. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Sahol için yorumum yok. Sevmediğim bir grup, sevmediğim bir holding. Zaten insanları da kanser eden bir yapıya sahip hisse senedi. Oradan onu düşüneceğime Alarko Holding düşünürüm. İlla bir holding alacaksın. İlk defa duyuyorum Barma'yı. Çok fazla hisse senedi arzı geliyor bu aralar. Bizim üstadlarımızdan öğrendiğimiz ve benim de herkese her zaman tavsiye ettiğim, zaman zaman da yanıldığım bu nedenle halka arz edilen şirketin halka arzına çok katılmam ben. Borsada kendini ispatlamasını beklerim. Borsada işlem görmesini beklerim. Şirketi tanımıyorum. Alanlara hayırlı olsun. Bir şey diyemeyeceğim. Kiler GYO Gözde hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Telekom'u sevmiyorum. Arkadaşlar sorduğunuz hisseyi bir kere daha sormayın. Görüyorum ben burada. Kura etkisi görünüyor zaten. Yani şu anda dün Maliye Bakanı bir şey söyledi. Dedi ki Türk lirası değer kazanıyor. Şu anlamda doğru söylüyor. Enflasyona göre yeteri kadar gitmiyor demek istedi aslında o. Bu da doğru. Yani kur ondan baskılanıyor ama bu gurur duyulacak bir şey değil. Bu manipülasyonun itirafı gibi geldi bana. Onun için kur ne zaman tam patlar bilemiyorum ama patladığı zaman kötü patlayacağını biliyorum. Türk Traktör güzel bir hisse. Her zaman tutulabilir gibi düşünüyorum. Evet. Emlak konut açıldığından beri insanları kanser etti. Şöyle bir grafiğine bakayım emlak konutun.
Arkadaşlar 1,5 dolardan şu anda 18 sent civarında işlem görüyor dolar bazında. Yani koyduğunuz her 100 dolar 10 dolar kalmış gibi. Böyle bir hisse alınır mı, geleceği olur mu? Yani bütün ülkenin kaynaklarını konuta, müteahhitlere devrettiğimiz bir dönemde bir hisse gitmemişse, gidemiyorsa onu iki defa düşünmek lazım. Ama illa bir kumar oynayacağım diyorsanız çok az bir miktar bulundurabilirsiniz diye düşünüyorum. Galata Wind için bilgim yok. Yani sevdiğim bir kağıt da değil. Bir şey diyemeyeceğim. Evet. Yabancı sorunu geleceğimizi çok etkileyecek. Yabancılar gelir. Eninde sonunda gelir. Yabancılar nihayetinde biraz güvence isterler. Biraz kendimize gelmemizi bekleyecekler. Ama yabancılar fiyata bakmaz, gelmek istiyorlarsa yüksek fiyatlardan da gelirler. Hisse grafiklerine hem Türk lirası hem dolar bazlı bakarım. Ben daha çok dolar bazlı grafiği tercih ediyorum. Çünkü enflasyona karşı koruyan odur. Doğan Holding sevdiğim bir şey, şirket değil. Yani alırsınız, gider, para kazanırsınız. Sonra bir gün elinizde kalır. Oturur beklersiniz. Peki sevgili dostlar. Evet, en son Şişecam dediğimde 6 liraydı. Şu anda 24 lira. Ama Şişecam'da hedeflerim çok çok yüksek. Rakam telaffuz etmek istemem. Bugünlük bu kadar diyeceğim. Haftaya tekrar görüşeceğiz ama ondan önce yarın sevgili Tamer Durak'la haftalık sohbetimizi yapacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.